Evet, selamünaleyküm sevgili dostlar. Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi Ali Mahir Başarır önderliğinde e, Lazkiye'de yaşanan olaylar için Arsus'ta bir araya gelmiş ve bir takım açıklamalar yapıyorlar. Buyurun, e, kısaca sizi önemli yerlerle baş başa bırakayım.
Biz bugün de, dün de biliyorduk bugün olacağını. Sizler de biliyordunuz. Bu Suriye yönetiminin sonuçta Alevilere fenalık getireceğini, ama yine de bir umuttu. Ama Türkiye'deki yaptıkları gibi orada da o umutlarımızı söndürdü.
Evet, duralım. Ne diyor? Ee, bir umuttu diyor ama diyor Türkiye'de yaptıkları gibi diyor, Suriye'de de diyor umutlarımızı diyor söndürdüler diyor. Evet, Türkiye'de ne yapıldı arkadaşlar? Kimin umudu söndü? P Y D'nin mi? P K K'nın mı? DEM Parti'nin mi? Umudu sönen kimdir abi Türkiye'de? Kime zulüm yapıldı? Ya da Suriye'de ne yapılıyor? Devam edelim. Ali Mahir Başarır geliyor şimdi konuşmaya. Buraya dikkat. Ali Mahir Başarır'ın konuşmalarına dikkat.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, acılıyız, kızgınız. Buraya çok farklı duygular içerisinde geldik. Değerli dostlarım, bakın Karaduvar, Kazanlı, Tarsus, Musalla, Karataş, Arsuz, Samandağ, Lazkiye, Şam. Buralar bir bütündür. Sınırların tarihte değişmesi, sınırların büyümesi, küçülmesi hiç önemli değil. Biz yüzyıllarca bu topraklarda kardeşçe büyüdük.
Dur. Ali Mahir Başarır kardeşlikten dem vuruyor. Sınırların önemi yok diyor. Bravo. Biz kardeşiz diyor. Bravo. Kardeşçe büyüdük diyor. Bravo. Şimdi ekrana bir görüntü vereceğim. Evet. Ali Mahir Başarır. Kardeşim Ali Mahir. Kardeşim Ali Mahir. Şu koridor size bir şey hatırlatıyor mu Ali Mahir Başarır? Başarır. Bu koridor size bir şey hatırlatıyor mu?
Ya da şu fotoğrafın sizin için bir önemi var mı? Ali Mahir Başarır. Buradaki kardeşiniz değil miydi? Ali Mahir Başarır. Sednaya hapishanesinde kıyam yapılırken, insanlar doğranırken, bahsini ettiğiniz ve sahip çıkmaya çalıştığınız bölgelerde gırnata çalınıp oynanıyordu. Ali Mahir Başarır. Kardeşlik burada işlemiyor muydu? Bizler Suriye'de zulüm var derken, Esed rejimi zulüm yapıyor derken, sizler ısrarla mülteciler gitsin demiyor muydunuz? Ali Mahir Başarır, Şam sizin kardeşinizdi madem. Nasıl oluyor bu iş? He? Ali Mahir Başarır. Derdiniz Şam mı? Şam'daki Aleviler mi? Ee, Tişrin'deki, bu bölgedeki Aleviler mi? Yoksa siyasal Aleviciler mi? Yoksa P Y D'yi mi? P K K'yı mi? P K K'yı mı kurtarmaya çalışıyorsunuz? Anlayamıyoruz sizi. Sizi anlayamıyoruz. Köşeye, köşeye sıkışan P Y D'yi mi kurtarma derdindesiniz? Ali Mahir Başarır. Nerede kardeşlik? Şu görüntü size bir şey, bir kardeşlik adına bir şey sezdirmiyor mu? Sayın Ali Mahir Başarır. Nedir sizin kardeşliğiniz? Kardeşlikten kastınız nedir? Ali Mahir Başarır. Evet, devam edelim. Bakalım daha neler anlatıyor bu Ali Mahir Başarır.
Biz karıncayı incitmedik.
Evet, buyurun.
Ben Recep
Dur. Dur. Biz karıncayı incitmedik derken çoğul konuşuyor. Yani orayı da katıyor. Oradaki kitleyi de katıyor. Suriye'deki kitleden bahsediyorum. Ve diyor ki biz karıncayı incitmedik. Evet, devam edelim görüntülere. Görüntülere devam. Çok daha ağırları var da veremiyorum. Bu nedir? Ali Mahir Başarır. Bunu inciten karınca kimler oğlum? Bunu kim incitti? He? Sednaya hapishanesinde akılları kim aldı? İnsanları şuurundan kim uzaklaştırdı? İnsanlığından kim uzaklaştırdı? Oradaki rezaletin sebebi kimlerdi? Esed rejimine en tabii ee, en güçlü askeri desteği veren kimlerdi? Asker manasında destek veren kimlerdi? Neden Esed rejiminin askerlerinin birçoğu bugün muhafaza etmeye çalıştığınız o siyasal Alevicilerin içinden çıkıyor? Neden? Evet, Ali Mahir Başarır, siz bu siyasi hezeyanlarınızla ancak gargara yaparsınız. Ancak gargara yaparsınız. Suriye temizliğe muhtaçtır ve temizlenecektir. Kim nereden yırtınıyorsa yırtınsın. Buramızdayız. Ali Mahir Başarır. Buramızdayız.
Buramızdayız. Daha bizim yerimiz yutumuz yok. Bizim bölgede daha verecek, şehadete gönderecek evladımız yok. Çok biliyorsanız Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde evlatlarınızı verin, e, cephe bölgesine gönderin. Samimiyetinize inanalım. Ayrı ayrı başarır. Samimiyetinize inanalım. Yoksa söylediğiniz her şey lafı güzel. Lafı güzel. Kardeşlikmiş. Kardeşlik kimsiz kimsiniz? Kardeşlik kimsiz kimsiniz? Bırakın bu millete demagoji yapmayı. Bu millete demagoji yapmayı bırakın.